Artık yerel seçim sürecine giriyoruz ve Ereğli Haber Merkezi, Ereğli Haberleri olarak biz programlarımıza başlıyoruz. Uzun süre ara verdiğimiz Ereğli Konuşuyor programımız bugün itibariyle başlıyor ve bundan sonra sürekli olarak devam edecek. Yerel seçimler içinde Siyaset Arenası ve Seçim 2024 programlarımızda izleyicilerimizin karşısında olacağız. Bu yerel seçim sürecinde konuşulmayanları konuşacağız. Önemli detayları hep birlikte yakalayacağız ve bu memlekette yaşayan vatandaşları bilgilendireceğiz efendim. Kısacası yerel seçime kadar Ereğli Haber Merkezi ortakları ve çalışanları olarak adam gibi bir gazetecilik yapacağız. Ve bugün ilk röportajımızı gerçekleştiriyoruz. Yapacağımız bu röportajda Ereğli'nin 4,5 yıl boyunca gerek yerel gerekse Konya Büyükşehir Belediyesi'nden hizmet alıp almadığını soracağız ve bundan sonraki süreçte de yine halka farklı konularda mikrofon uzatmaya devam edeceğiz. Hadi bakalım, Bismillah diyelim ve Ereğli Konuşuyor programında vatandaşlarımıza mikrofonu uzatarak başlayalım. Efendim, Site İş Merkezi önünde ve Yunus Emre arasında vatandaşlarımıza mikrofon uzatacağız. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Adınız nedir?
Adım İbrahim.
İbrahim abi, Ereğli'de yaşıyorsun, doğru mu?
Evet.
Emekli misin?
Emekli.
İbrahim abi, şunu sormak istiyorum. Malumunuz artık 5 aylık bir sürecin sonunda yerel seçimler var. Siz Ereğli'de yaşayan bir vatandaş olarak Ereğli'ye yapılan hizmetlerden memnun kaldınız mı? Ya da herhangi bir şey yapıldı mı? Siz ne gördünüz, ne gözlemlediniz?
Vallahi hiç de memnun değilim. Hele hele şu belediye başkanından. Neden dese hiçbir şey yapmadı yani.
Neden efendim?
Parkları bütün kuruttu. Yeni yeni bir şeyler yapmaya başladı. O da hiç uygunsuz bir şeyler.
Siz nerede oturuyorsunuz?
Türbe Mahallesi'nde oturuyorum.
Yani bulunduğunuz yere hizmet gelmemesinden mi şikayetçisiniz?
Hayır hayır, ondan bir şey bir alakası yok.
Ha, genel olarak konuşuyorsunuz.
Tabii genel olarak konuşuyorum.
Memnun olmadığınızı ifade ediyorsunuz, öyle mi?
Evet, doğru söylüyorsun.
Yani o zaman değişim mi gerekli diyorsunuz? Yani söylediklerinizden bunu mu anlamak lazım?
Vallahi bilmiyorum yani nasıl olacak bilmiyorum.
Evet, peki Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarından memnun musunuz?
Canım haliyle çalışıyor, memlekete hizmet ediyor. Bizim belediye onlara bağlı. Artık.
Yani şöyle sorayım. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin Ereğli'ye yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Ya da sizce bir şey yaptılar mı?
Vallahi bilmiyorum. Bilmiyorum ne gibi bir şeyler yaptılar, bilmiyorum yani burada.
Evet.
Onu.
Yani mesela ne örnek verebilirim efendim?
Büyükşehir
Bir yüzme havuzu var. Yakın sürede açıldı.
açıldı, evet, biliyorum. Biliyorum.
Biliyorsunuz parke taşları var mahallelerde. Hani ben birkaç örnek vermek babında.
Yapıyorlar işte. Ne bileyim yani işte orada patlamış falan diyorlar bu havuz.
<laughs> Evet, doğrudur, doğrudur.
Öyle bir şeyler diyorlar yani. <laughs> Duyuyoruz.
Onu da tadilata aldılar efendim. Peki, ben çok çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Hadi güle güle.
Hemen beyefendi merhabalar.
Buyurun.
Adınız nedir?
Mehmet buyurun.
Gel Mehmet abi şöyle. Ereğli'de yaşıyorsun.
Evet.
Mehmet abi emekli misin?
Daha emekliye var biraz daha.
Emekliye var.
Emekli var, evet.
Peki Mehmet abi şunu sormak istiyorum. Ereğli'ye yapılan hizmetlerden memnun musun?
Şimdi Ereğli'ye yapılan tabii ki hizmetlerden şöyle memnunuz. Hüseyin Oprukçu'nun yapmış olduğu tabii yol, sokak tabii ki memnunuz. Elinden geleni yani çalışıyor.
Asfalt noktasında memnunsunuz.
Yani şimdi asfalt zaten bu önceki bir dönemki başkanın yapmış olduğu asfaltlar var.
Hı hı.
Şimdi Sayın Hüseyin abi yani sokak, köyler yani şeylere asfalt yapılıyor yani. Şimdi muhtarların vermiş olduğu şeyle
Hı hı. Eksiklikler doğrultusunda hareket ediyor diyorsunuz.
evet.
Yani memnunsunuz. Peki Konya Büyükşehir Belediyesi'nin Ereğli yaptıklarından memnun musunuz?
Şimdi Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı önce burada parkları vesaire yolları, asfaltlarının yapılıp yapılmadığını kontrol yapılması, teftiş yapılması. Eğer bunlar yapılmıyorsa, vatandaşa hizmet gitmiyorsa bu hizmet değildir. Kim olursa olsun.
Evet.
Biz çekinmiyorum. Ben kimseden çekincem yok.
Evet. Ereğli'ye yapılan hizmetlerden memnun musunuz?
Vallahi Ereğli'ye ne yapılıyor ben bilmiyorum ki. Buraya bir şey gelmiyor ki ya. Buranın gelirini de götürdü gitti Konya. Bir su geliri vardı herhalde. Konya'ya yapılan hizmet buraya yapılacak olsa, yapsalar bizim illiye hiçbir şeyimiz yok. Hastanemiz var, doktorlar yok. Perişanız yani. Yani o konuda perişanız. Sağlık konusunda perişanız.
Evet. Sıkıntı diyorsunuz yani, öyle mi?
Sıkıntı abi. Konya. Ya şimdi şurada çocuk da var. En ufak bir doğumda Konya'ya gidilir mi abim ya? Burada doktor yaşıyor mu?
Genellikle kalp rahatsızlıklarına gönderiliyor değil mi?
Ha işte ya herhangi bir rahatsızlık. Ayağın kırılsa Konya'ya gönderiyorsun. Kolun kırılsa Konya'ya gidiyor abi.
Evet.
Konya'ya yapılan hizmet bizim Ereğli'mize de yapılsa bizim il olmamıza hiç gerek yok.
Peki değerli izleyenler, röportajlarımıza devam ediyoruz. Şöyle geçelim efendim. Hani bir yandan Ereğli Haber Merkezi olarak drone destekli görüntüler alıyoruz ve teşekkürler, size de kolay gelsin. Teşekkürler. Bir yandan drone destekli olarak görüntüler almaya devam ediyoruz. Bir yandan da vatandaşlara sormaya devam ediyoruz. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Kısa sorumuz olacak. Adınız nedir?
Cumali Karakuş.
Evet. Cumali abi, Ereğli'de yaşıyorsun.
Evet.
Ereğli'ye yapılan hizmetlerden memnun musun?
Ereğli'ye yapılan hizmetler aslında memnunuz ama biraz daha gönlümüzden daha iyi şeyler de geçiyor.
Mesela neyden memnunsun abi?
Yani aslı asfaltlarımız yenilendi.
Hı hı.
Yollarımız düzgün.
Hı hı.
Ama eksikler de var. Mesela temizlik konusunda. Önceden temizlik daha çok yapılıyordu. Daha temizdi Ereğli'miz.
Hı hı hı.
Şu anda aynı değil yani.
Evet. Peki Büyükşehir Belediyesi'nin yaptıklarından memnun musunuz?
Vallahi büyükşehir bir şey görmedik yani.
Ereğli'ye yapılan hizmetlerden memnun muyuz?
Efendim?
Ereğli'ye yapılan hizmetlerden memnun muyuz?
Ereğli'ye yapılan hizmetlerde Ereğli'ye de fazla bir hizmet yapılmış değil yani.
Hı hı.
Aynı bildiğimiz Ereğli duruyor. Yollar yine aynı.
Pek bir memnuniyetlik yok.
Bak bahçe bir iki değişiklik oldu da yani Ereğli'yi etkileyecek bir değişiklik de olmadı.
Evet, peki. Siz ne diyeceksiniz efendim bununla ilgili?
Valla Ereğli için başkanımız daha önceki seçildiğinde çok güzel çalışıyordu. Bir şeyler yapmak için şey yapıyordu ama burası bu dönemde biraz zayıfladı.
Evet.
Onun için pek şey değil yani.
Biraz yavaşla diyorsunuz efendim.
Yavaşladı, yavaşladı.
Peki sizce Konya Büyükşehir Belediyesi bir şeyler yapıyor mu Ereğli'ye?
Konya Büyükşehir Belediyesi'nin hiçbir yatırımı yok. Hızlı tren yapacağız dediler.
O hükümet yatırımı, hükümet yatırımı.
Milletin bağını, bahçesini vurdular, geçtiler. Ondan sonra da kaldı öyle.
Konya'nın yaptığı hizmetlerden memnunum.
Konya'nın yaptığı.
Evet, Koski'nin.
Ereğli Belediyesi'nin yaptığı.
Ereğli Belediyesi bu devre bir şey yapmadı ki, az yaptı.
Peki Konya Büyükşehir Belediyesi'nin yaptıklarından ne yaptı mesela?
Evet, evet yaptı.
Hani hangi yapılan hizmetten memnunuz?
Ara köy yollarını yaptırdı, ara yolları yaptırdı.
Siz bu yayınları hep verir misiniz, vermez misiniz?
Ondan sonra
Vereceğiz efendim hepsine.
şu şey yaptırıyor. Taş evleri yaptırıyor.
Taşevler şu an Ereğli Belediyesi tarafından yapılıyor.
Şuradaki ama oraya yaptırıyor gibi ben onlar
Yani Büyükşehir Belediyesi devretti.
yani Ulu Cami'nin oraya yaptırıyor, güzelleştiriyorlar.
Aslında orası yapacaktı ama onlar devretti. Evet. Yani yerel Ereğli Belediyesi'nin yaptığından memnun değilsiniz, Konya'dan memnunsunuz değil mi?
Konya'nın yaptırdığını biliyoruz, bundan memnunuz yani. Ha, evet, öyle anlıyoruz.
Böyle anladım. Peki siz ne diyeceksiniz efendim?
Ya şimdi buranın belediye başkanı demezse Konya'nın belediye başkanı nasıl yapacak burayı?
Biraz daha açar mısınız konuyu yani?
Şimdi sen istersin Büyükşehir Belediyesi'nden, bizim belediye başkanı da yapar. Allah razı olsun, yapıyor yani. Daha ne yapacak o adam? Ne yapabilir?
Sonuç itibariyle Ereğli Belediyesi'nin yaptığı hizmetlerden memnunuz.
Ben memnunuz.
Büyükşehir'den?
Büyükşehir'den de memnunuz, buradan da memnunuz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Kolay gelsin efendim. Hayırlı günler diliyorum. Peki devam ediyoruz. Yiğit, o tarafa geçebiliyor musun drone'la? Peki o zaman şöyle biz geçmeye devam edelim. Şöyle mikrofonumuzu uzatalım. Selamünaleyküm. Beyefendiden başlayalım. Tespiti güzelmiş abi.
Tespit Ahmet Yıldız.
İsim nedir isim? Tamam Ahmet abi, sana da soracağım, o abiye de soracağım. Abi, Ereğli Belediyesi ve Konya Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun muyuz?
Şu anda memnun değiliz.
Büyükşehir'in yaptığı hizmetlerden memnun değilim.
Hı hı.
Ereğli'mize bir şey vermiyor. Yetiştiremiyorlar. Ya vermek istemiyorlar, bilmiyorum.
Ereğli?
Ereğli kendi bünyesinde bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ondan dolayı da memnunum.
Evet, peki.
Şurada oturuyoruz iyi kötü. Çay içiyoruz, çay veriyorlar.
Hı hı. Çay ücretsiz mi efendim burada?
Çay ücretsiz değil de cüzi.
Ama çok cüzi miktar öyle mi?
Cüzi miktarda bizi memnun ediyor o da.
Peki.
Böyle kalmasına devam etmesini istiyoruz yani.
Efendim adınız nedir?
Hikmet.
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 Hikmet abi sen ne diyeceksin?
Ben Konya'da oturuyorum.
Hı hı.
Konya'daki büyük şehirden çok memnunum. Fakat buradaki Ereğli, Büyükşehir'in bir noktada memuru olmuş.
Ereğli Belediyesi.
Belediye başkanı. Belediye başkanı bir noktada memuru olmuş.
Hı hı.
Böyle büyükşehir ne yapmak isterse belediye başkanı onu yapmaya çalışıyor. Ama kuvvetlerini aşmış gördüğüm kadarıyla. Gördüm.
Ne demek efendim bu? Kuvvetlerini aşmış.
Yani hizmetini aşmış. Memur ne yapabilir? Bir memur, eğer memuru Ereğli'ye getirse ne yapabilir? Hiç. Ha, o memur kendine verilen görevleri aşmış, onlara göre bir şeyleri yapmış yani.
Dayıcım dur, rahatını sen hiç bozma. İsmin nedir?
İsmim Ömer Kahveci, Çayhan doğumluyum.
Evet, yukarı Çayhanlısın yani.
Yukarı Çayhanlıyım.
Hı hı.
Bu belediyeden hiç memnun değilim.
Hı hı.
Vatandaşlar uyansın.
Hı hı.
Ben Çayhan'da mahallede 300 metre taş döşedim. 3 defa belediyeye geldim, 2 defa zabıtaya geldim.
Hı hı.
Zabıta not alıyor, geleceğim 7 yerinden yolumu sokmuşlar. Bu vatandaşa demiyor ki 7 sana 10 lira 20 lira ceza atarım bu taşı yerine koy demiyor zabıta. Belediye de öylesine.
Hı hı.
Anladın mı? Hiç memnun değilim. Ereğli halkı uyansın. Yazdık memleketimiz.
Evet.
Bir çivi çakılsın. İleri memleketlerini göreyek. Ereğli yazdık oluyor, Ereğli.
Sonuç itibariyle memnun değilsin yani.
Anladın mı? Uyansın. Hiç memnun değilim.
Peki.
Memleketi düşünmüyor. Taşı sokuyor gelip de taşı yerine devlete 50 liraya mal alıyor bir taş. Yazık değil mi bu?
Evet.
Senin 50 tane zabıtan ne iş yapıyor? Ne iş yapıyor? Kendin ne iş yapıyor? O maaş 80 yaşına gelmişsin. Git de bir gençler gelsin. Memlekete bir çivi çaksın.
Vallahi çok da memnun. Ya memnunum, memnun değil gibiyim ya. Mahalle mahalle değişiyor tabii. Herkese göre değişir.
Mesela kafan ne karıştırıyor? Sen hangi mahallede oturuyorsun? Senin oturduğun mahalleye ne yapıldı, ne yapılmadı? Eksikleri neler?
Fatih Mahallesi'ne Allah razı olsun bir asfalt falan yapıldı. Her şeyimiz düzgün.
Hı hı. Hı hı. Peki Ereğli genel olarak konuşursan ne diyeceksin?
Yani pek bir sıkıntı yok yani. Ya yapıların yenilenmesini istiyorum yani.
Artık eski yapılar çok oldu.
Ya aslında bir yönde kentsel dönüşümün önemine vurgu yapıyorsun.
Aynen. Aynen öyle.
Değil mi?
Aynen öyle. Kentsel dönüşüm.
Ama genel itibariyle diyorsun.
Evet diyorum yani.
Yani konuştuklarından anladım mı?
Aynen öyle. Yavaş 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 gelişiyoruz ya.
Peki.
Her şey bir anda olmaz zaten.
Çok teşekkür ediyorum. İsim nedir?
Altan.
Sen ne diyeceksin Altan? Memnun musun? Bu hani ya da Ereğli'ye hizmet yapılıyor mu?
Ben
Sen nasıl görüyorsun?
gayet güzel bence, yani iyi bence. Hüseyin Oprukçu belediye başkanımız gayet iyi.
Hı hı. Mesela hangi hizmetlerden memnunsun?
Mesela yani kaldırım, asfalt ya da işte okul, sağlık ocağı gibi çoğu şeyden memnunuz.
Hı hı. Evet. Genel itibariyle hoşuna gidiyor.
Evet.
Peki Büyükşehir Belediyesi yapıyor mu sence? Onlardan yani onların yaptığı hizmetler.
Büyükşehir Belediyesi'ni hiç görmedik. Yani Büyükşehir Belediyesi derken nereden bahsediyorsun?
Konya Büyükşehir Belediye. Ya Konya Büyükşehir Belediyesi hani malum şimdi şöyle Altan, biz Büyükşehir Belediyeler Yasası kapsamında Konya'ya bağlıyız ya.
Konya Büyük. Ereğli Belediyesi çok, evet.
Onların da bize hizmet yapması gerekiyor hem Ereğli'ye hem mahallelere.
Onlardan bir şey görmedik.
Evet.
Onlardan bir şey görmedik.
Görmedik diyorsun. Çok teşekkür ediyorum.
Görmedik.
Kardeşim isim?
Yusuf.
Yusuf, sen ne diyeceksin? Sorumuzu zaten sorduk. Memnun musun?
Şu an gözle görülür pek bir gelişim yok şahsen. Ha değişen gelişim kaldırım, asfalt, belli ufak tefek mesela park. İşte bir Göbek'te parkımız vardı. Bunu bir değiştirdiler. Geliştirdikleri babında toprak çim alanı betonlaştırdılar. Olan bu. Benim gözümde gelişim değil.
Yani şey mi diyorsun Yusuf? Genellikle hani hep sürekli gelen ya kaldırım ya asfalt ya da park mı yapıyor diyorsun?
Bir ilerletecek. Aynen ya, bir nasıl diyeyim, bir katacak ne bileyim gençlere bir alan veyahut da ne bileyim gençlerin düşüncesini değiştirecek, geliştirecek, büyük çaplı her yaştan insanlara farklılık katacak bir göremedim yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Standart belli.
Hı hı.
Her zaman olan şeyler. Yani her dönemde her belediye başkanı değiştiğinde her yerde Türkiye genelinde asfalt, kaldırım, park bu tarz şeyler.
Hı hı.
Pek bir farklılık yok.
Ve bu da hoşnut etmiyor, memnun etmiyor diyorsun.
Ya mesela önceden Ereğli'mizde bir Guanjin Parkı vardı. Güzel, mesela ben çocukluğumda hatırlarım.
Şu anda da var.
Yani eski sistem yok.
Eski tadım kalmadı.
Yani eskiden mesela oyuncaklar olurdu. Gondoldur tarzıdır ne bileyim böyle biz bunları görüyorduk.
Ha, Luna Park gibi diyorsun.
Ha, Luna Park. Şimdi o yok.
Hı hı.
Şu anki Ereğli'nin gelişen nesilleri çocuklar bunları bilmiyor.
Evet.
Ben biliyorum. Hadis'te sinemamız vardı.
Hı hı.
Avşar sinemalar. O şu an yok. Mesela ben çok severdim filmi.
Hı hı.
Haftada standart arkadaşlarımla gelirdim, film izlerdik. Şu an gitti. Bir yani o aktivite kalmadı.
Evet.
Gençler standart artık belli başlı kafelerde kafeler. Bitti.
Peki. Arkadaş, gerçek anlamda memnun değiliz ama ne yapalım?
Anlayabilenler ne mutlu bize.
Bunu anlatmak istediniz. Öyle mi?
Aynen öyle.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Evet, röportajlara devam ediyoruz. Beyefendi 2 dakikanızı alalım.
Teşekkürler. Acelemiz var ama ya.
Şu 2 dakika. Ereğli'de mi yaşıyorsunuz?
Evet.
İsim nedir?
Halil Tunca.
Halil Bey, Ereğli yapılan hizmetlerden memnun musunuz?
Hizmetler fena değil.
Ne gibi mesela efendim? Hani neler fena değil ya da ne olması gerekiyordu da olmadı?
Yani yol.
Yollar olsun.
Asfaltlama iyi diyorsunuz.
Asfaltlama onun dışında yok, göremiyorum.
Onun dışında var mı başka bir şey? Sadece yollar asfaltlandı. Bunun dışında bir şey yok diyorsun.
O da kısa yani, çok değil. Kısa mesafeler.
Ama genel anlamda bir memnuniyetsizlik sezdim sizde.
Yani ülke çapında var, bu tek Ereğli için demeyelim yani.
Hı hı hı.
Yani.
Merhabalar. Efendim adınız nedir?
Zafer Ceylan.
Zafer abi, şimdi kısa bir soru soracağım. Ereğli'de mi yaşıyorsun?
Evet.
Ereğli'ye yapılan hizmetlerden memnun musun?
Valla yani önce pek memnun değilim ya.
Söyle söyle düşünceni.
He, değilim.
Yani sıkıntı yok. Pek değilsin.
He, değilim ya.
Neyden değilsin mesela? Yani hani ne bekledin de ne olmadı? Ya da sen şimdi yaşın itibariyle Ereğli'ye daha önce, daha doğrusu Ereğli'de birçok belediye başkanı görmüşsündür. Onların yaptığı hizmetleri görmüşsündür. Eski dönemle bu dönem aynı mı?
Valla eski dönemlerde iyi olanlar da oldu, kötü olanlar da oldu. Yani şimdi Hüseyin Bey bir önceki şehitliğinde çok iyiydi, güzeldi.
Ama bu dönem pek istenileni veremedi mi?
Yani bu dönemde de şey oldu ama bilmiyorum neden dolayı elin Konya'ya bağlı olduğumuzdan mı çalışamıyor, ne yapıyor bilemiyorum. Yani önceki gibi değil.
Hı hı.
Hele hele Konya'ya bağlandıktan sonra iş daha zor oldu.
Evet. İş daha da şey oldu diyorsun yani.
Evet.
Büyükşehir Belediyesi'nden de istediğimiz yatırımları alamıyoruz öyle mi?
Evet, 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 evet.
Evet.
Yani sosyalleşecek yer yok. Hani yaşam biraz daha ağır kalıyor.
Hı hı. Hı hı.
O tarz yani.
Ya biz gençler olarak vakit geçirmede bile yani sosyal etkinlik noktasında problem yaşıyoruz diyorsun.
Aynen öyle abi. Doğru.
Peki çok teşekkürler.